Video açtım video. Şampiyon var ha karşıda garanti. Uzun attım ama. yedi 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 balkon. Ne kadar yakın? Balkon. Balkon bir can öldü.
Ortada çöp galiba.
Yok lan. Ne diyorsun sen? Karanlığa baksana. Bakabiliyor musun? Ben göremiyorum adamı burada.
Karanlık boş, karanlık boş.
Kolonun arkasında olabilir mi?
Burada bir yerde duydum ya.
Boş kanka. Bir sol. Açıldı, vurdu beni. Kısa baş iki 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 iki. Biri kısa box. Biri de alt tüneldi. Sen niye karanlığa atladın ki? Yukarıdan gelseydin. Bir daha var.
Zula kazandı.
Oğlum on canı varmış lan. Keşke uzundan oynasaydık amına koyayım ya.
Bombayı kur ve patlat.
Attım kanka uzak duvara. Yemedi balkon koşma. Kısadan bomba attı orospu. Açık uzun. Sarıda ya da sayfada. Kısa başı bir can. Karanlık taraf var. Karanlık var bir can. Kısa gitti, kısa gitti, kısa gitti. A iki. Tamam geldi. Nerede? Allah'ın iki tövbe estağfurullah. Bir canı var hala kısada ya. Kanka şu midden rushlatmayın da şu adamı yani.
Zula kazandı.
Bir tane adama biz böyle odaklanırsak bu maç biter kanka.
Bombayı kur ve patlat.
Bu ne abi? Adamlar kısa başını rushlayıp geri mide gidiyor iki eldir ya. Attım uzak duvara.
Çekil lan çıkayım.
Sessiz ol.
Nasıl abi?
Ninja galiba. Ninja ninja. A boş, L varsa vardır. Mid mid açıldı. Kısa başı.
Başı.
Biri de midde, biri de midde şu an. Kapıda. Biri uzun, uzun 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 son. Dön B'ye, dön B'ye. Kur kur. Oynama. Atla C T'ye de B'ye git. Uzun diyorum. Yarrak duymuyor mu?
Bomba kuruldu.
Geliyor adam C T'den. Dön şimdi alt tünele shift'e. Bomba kapalı gerçi. Kırık yakın. Canlarınız bir. İkinizin de canı bir. Helal.
Gladio kazandı.
Hadi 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 ciddiyet.
Bombayı kur ve patlat.
Uzuna gir Cimeri. Bombasını atın, ben şu kısadan açılanı vuracağım. Kısadan açılanı vuracağım ben. Kısa öldü. Kısa bir daha. Kısa iki öldü. Uzun oyna, uzun oyna. Kısa bir can. Kısa bir can öldü. A boş. C T varsa vardır. Kısa arkalıyordur. C T öldü, helal. Helal, bu kadar.
Gladio kazandı.
Nasıl vuramam ya? Salak gibi sağ sol yaparak tarıyor kısada ya.
Bombayı kur ve patlat.
Mal gibi ölüyorum şöyle koşanlara. Ben nefret ediyorum böyle oynamaktan. Kısa yedi bombaları. Sol, mis sol var. Kısa açıldı. Kapı arkası kanka. Mid kapı arkası açıldı. Bir aç.
Öldü öldü öldü.
B var, B var.
B var ya.
Kanka sen bir de nasıl sızdın öyle ya? Gözünü seveyim.
Bok içinden geçtim.
Dümdüz ortasından mı geçtin öyle?
Yok. Soldan duvar dibinden. O da sağdaydı büyük ihtimal, görmedi.
E bir sağına soluna bakaydın ya mübarek smoke açılınca. <laughs> Ben senin peşine geliyorum ya.
O ne?
Sus, tamam tamam. Onun canı bir galiba.
Zula kazandı.
Aynen bir canmış hala. <clears throat> Kısadan iyi entry almıştık ama Missol nasıl bir şeyse adam herkesi düşürdü amına koyayım.
Bombayı kur ve patlat.
C T var.
B havuz.
Kısa S tek yemedi ninja. Hayat amına koyduğumun oğlu.
Gladio kazandı.
Ananı sikerim seni. Mermi gitmiyor mala ya.
Bombayı kur ve patlat.
Çok uzun geliyorsan da.
Anasını sikeceğim, sanki bana özel oynuyor. Mis sol kapı. Kapının solunda, kapının solunda duvar dibinde yatıyor. Kaçmış. Kısa açıldı. Kısa iki, kısa iki en az. Biri sağ duvar, biri box altı. Box üstü olabilir biri. B çevirsenize. C T smoke'la dört B oyna amına. Uzun yakın geldi bir ha. Smoke olan varsa C T'ye bomba at. Smoke. Bak tünele sızdı adam bak. Tünele giriyor otuz canıyla. Havuz en arka.
Aa, havuz havuz en arka en arka.
Tamam, biri A site. B tek şu an. Kısa kısa sıkıyor. Kısa başta var galiba. O açılmaz kolay kolay. Öldü be. Bit yakın, bit yakın. Koş seri tünelden. Arkan tünel gelecek biri ha. Biri tünel gelecek, kapı geldi. Kırık girecek, kırık giriyor. Tamam, kapı tünel, kapı tünel. Tünele bakın biriniz, tünele bakın. Biri bir can, biri bir can. Kur kanka. Şapkalı bir can o, kırmızı şapkalı bir can.
Bırak. Tünele bak.
Bom
Tamam, yeriniz çok iyi. Sadece kırağa baksana Cimeri, sadece kırağa bak. Kapı girerse mazi vurur.
Tünele bakıyorum.
Ses yapıyor, ses. Kırık girdi. Yapmayacaktın onu kanka. Bir can o. O bir can, o bir can. Kırık altı bir can.
Helal sana.
Gladio kazandı.
Onu nasıl soktun lan kırıktan onu? Maziye bakıyordum o ara amına koyayım.
Bombayı kur ve patlat.
Mazi iyi vurdun adama da ölmedi amına koyayım. Niye ölmedi o yarrak? Yemedi. Sol sniper oynuyor gene. Mazi gösterme uzundan, uzundan gösterme. Göster. Trak arkası var, trak arkası hala. Tamam, B'de B'de gelme gelme gelme, bekle bekle. Gelme bekle. Mid'de şu an.
Bomba kuruldu.
Taarruz değil mi kanka bu? Kısa geldi. Mazi kısa geldi. Ben vururum bunu ya. Kısa vurur oynarsa. Döndü mü ne yaptı bu amına koyduğumun salağı. Yarrağım seni.
Gladio kazandı.
Amına koydum salağı. Bekliyor amına koyayım mal gibi.
Bombayı kur ve patlat.
Geçeriz oğlum, salak bunlar amına koyayım ya. Görmüyor musun? Karşıdaki Valencia en malları koşarak tarayan birinci amına koyayım. Ha havuz, havuz en arkaya geçiyor. Bomba atacağım, yerse smokelayacağım, tamam mı? Havuz en arkaya yedi, girdim beye. Girdim beye. Gel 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 gel. Öldü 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 öldü. Tek oynama, geri kaç geri kaç geri kaç. Bomba kuruyorum ben.
Bomba kuruldu.
Mid kapıdalar hepsi amına koyayım. Öldü. Tünel geliyor. Gelsin amına koyayım, dur. Ona havuz en arkadan vuracağım. Piklemesenize. Döndü oğlum bu adam ya. Fican helal.
Gladio kazandı.
Helal lan Mazi. Söylemeden anlıyorum ben amına koyayım ya. Kapı kırık pik gelin diyecektim.
Bomba bölgelerini koru.
Ya bunların olayı uzun kısa. Mazi ile ben uzun aldık, bir kişi kısa alsın. Smoke attım bir de. Bir dahaki el B'ye giden atsın. Mazi smoke atsana ben. Girdi girdi. Öldü. Bir tane daha var. Traktör bir can, bir can öldü. Bir daha geldi. O da öldü.
Kısaymış kısaymış. Dön dön A'ya dön dön. Bir can bir can side geçiyor. Oy amına koyayım.
Gladio kazandı.
Forza hoplaya zıplaya tek atıyor. Eyvallah. <laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Videonun kralı oldu bu. Koşan var. Karanlık iki bomba yedi. Çöp bir can. Midbox iki, midbox iki, biri bir can. Midbox hala iki. Alt tünel biri. Bir hit vurdum. İki tane bir can. Bir... Diğerinin canı bir ya. Biri iki bomba yemişti. B'nin durumu ne şu an? Abi mid çıktı. Bir canı var midin. Bir canı var. İkisi de bir can. İkisi de bir can. Box'taydı biri. Açılsana kanka. Helal, bunun da canı bir lan. Mid'deydi. Çok vurdum. Box'taydı. Bir can bir can. Bir tane daha öldü. Tabanca ne? Tabanca bir yok. Ya bu kadar be.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Kısa açılsana. Şeyi kısa bulsan. Ee, Oğuz kısa açıl. Koşan yok. B saydı. Tamam siktir et. Kısaya dön, kısaya dön. Umudum kısa. Dön dön kısaya oyna, kısaya oyna. Geldi kısa bak. Kısa geldi. Geçiyor. Duvara takıldım. Geçemedim orayı. Bir tane daha sağ duvar var. Sık lan smoke. Ay.
Zula kazandı.
Helal helal.
Bomba bölgelerini koru.
Mide smoke at. Kısa yatsana benim ağzı. Çöp ölü, çöp ölü kısa başı var. Geldim uzuna kanka, ölme. Balkon balkon biri. Balkon garanti info. Mazi sayda geçebiliyor musun? Kısaya bak kanka sen. Yok sen de lastiğe geç. Tam lastiğe geç. Tam lastiğe geç. Mide kap, mide bak, kısaya bak.
Çukur var. İki uzun, iki uzun, iki uzun, iki uzun. Biri traktör arkası, şey biri çukur. Sağ duvar, ikisi de sağ duvar. Biri çukur geçiyor. Yapmayın kanka, satıyorsunuz. Oynadı biri. Diğeri de kesiyor. Sağ duvar, kesiyor diğeri. Bir can, bir can. Sağında. Helal lan.
Gladio kazandı.
Oğlum oyun çok kasıyor lan bende. Niye böyle? Aynen aynen aynısı oluyor bana da.
Bomba bölgelerini koru.
<coughs> Attı. Kısayı vurdum. Oyuna galiba uzun var. Koşma koşma koşma. Balkondan attı bomba. Abi iki balkon, iki iki uzun, iki uzun, iki uzun. Geldi sana. Tamam, çukur galiba ya da balkon. Ya çukur ya balkon. Çukur çukur. Oyna oyna Cimeri oyna, yakın oyna.
Bomba kuruldu.
B mi lan? İki bomba geldi uzundan ya. Tek oynama bekle, tek oynama, tek oynama, tek oynama. Kapıya bak, kıray bakacak arkadan gelecek. Birinizi düşürmeye çalışacak, helal lan. C T L falan yapmayın. Bunlar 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 tanıdık, sövmeyin. Gerek yok. Kanka T S'sine nasıl siktim seni de ama bu oyunda yapma kanka. Ben var ya.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Sövme adamlara, siktir et. Elinize sağlık.
Maçı kazandın.
on numara oynadık. Adamlar ne olduğunu anlayana kadar öldüler amına.
Çok kanser oynamıyorlar mı?
Kanka adamlar rankı var, ne yapacaksın ki? Mecburlar böyle oynamaya.
O middeki ne yapıyordu? Durmadan mid'e düşüyordu. Sol var ya.
Kanka adam adamın oyun tarzı sırf o demek ki. Öyle oynuyor demek ki. Adam bak midde smoke olduğu zaman kapı arkası yatıyor. Gerisini sen düşün. Ney bunlar rankı? beş efsane.